Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi modern boksun iki süper yeteneği, ikisi de yenilgisiz. Biri eski şampiyon, birisi güncel şampiyon. Bir tarafta WBC ve WBO Süper Horoz Siklet Dünya Şampiyonu yenilgisiz Stephen Fulton ve bir tarafta da eski horoz siklet tartışmasız dünya şampiyonu Naoya Inoue ile ilgili haberimiz var. Japon boksör bildiğiniz gibi horoz siklet ünvanlarını bıraktı, boşa çıkardı ve süper horoz siklete çıktı. Dolayısıyla bu sikletin krallarından birisiyle karşılaşacak Stephen Fulton'la değerli arkadaşlar. Tabii bu iki süper yetenekle ilgili haberimizin detaylarını ben 5 gün önce web sayfamızda paylaşmıştım. Kısa metraj videolar var. Elimden geldiğince de videolu içerikler yapmaya gayret gösteriyorum arkadaşlar. Vakit buldukça. Lütfen web sayfamızı sık sık ziyaret edin. Bu beni de son derece motive edecektir. Çünkü videolu içerik yapamadığımız çok fazla içeriğimiz var, haberimiz var web sayfamızda değerli arkadaşlar. Tabii ki bu karşılaşma gerçekten müthiş bir karşılaşma olacak. Çok üzücüdür ki ülkemizde bu tür sikletler ne yazık ki itibar görmüyor ama hemen şunu belirtmek istiyorum ben. Bundan yıllar sonra bile konuşulabilecek bir karşılaşma izleyeceğiz arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi biz bu yıl, yani bu ay daha doğrusu Temmuz sonunda Spence ve Crawford karşılaşmasını izleyeceğiz. Welterweight'te tüm kemerleri birleştiren tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşmasını izleyeceğiz. Bana göre Spence ve Crawford karşılaşması 1 numara, Fulton ve Inoue karşılaşması 2 numara, Alexander Usyk, Daniel Dubois 3 numara ve tabii ki 4 numarada da Canelo ve Charlo karşılaşması geliyor. Bu benim sadece fikrim değerli arkadaşlar. O nedenle bu tür sikletleri de lütfen dikkatli takip edin. Elimden geldiğince bu önemli isimlerin detaylarını açıklamaya büyük bir gayret gösteriyorum. Tabii ki haberimizin içerisinde önemli açıklamalar geldi. Teddy Atlas'tan Ken yine açıklamalarda bulundu. Bu ikiliyle ilgili ilk basın toplantısında bildiğiniz gibi Vahit Rahim daha doğrusu Stephen Fulton'un antrenörü Inoue'nin el sargılarıyla ilgili endişeleri olduğunu söyledi. Çünkü problemli, sıkıntılı bir el sargısı var. Bu el sargısının detayları da haberimizin içerisinde. Bu el sargısının nasıl olması gerektiğiyle ilgili eski welterweight'in kralı Tim Brantley'den de bu konuyla ilgili açıklamalar geldi. Tabii Inoue'den de bu açıklamalara hiç kontra gecikmedi değerli arkadaşlar. Dolayısıyla biz neredeyse 2 saat sonra bu karşılaşmayı izleyeceğiz. Müthiş bir karşılaşma olacak diye ümit ediyorum. Evet, çok fazla sözü uzatmadan ben hemen haberimizin detayına geçeceğim. Çünkü tartı sonuçları var. Tartı esnasında yapılan açıklamalar var. Ve ikilinin kendi yapmış olduğu açıklamalarda detaylarımız arasında değerli arkadaşlar.
Inoue ve Fulton 25 Temmuz'da, yani bugün ESPN'den ve Sky Sports Main Event ve Sky Sports Action'dan bu karşılaşmayı izleyebileceksiniz değerli arkadaşlar. Yenilgisiz Stephen Fulton WBC ve WBO Süper Horoz Siklet ünvanlarını yine yenilgisiz eski horoz siklet tartışmasız dünya şampiyonu Naoya Inoue karşısında savunacak. Karşılaşma 25 Temmuz'da Japonya'nın başkenti Tokyo'daki Ariake Arena'da sahnelenecek. ESPN Plus, Sky Sports tarafından da canlı yayınlanacak. Müthiş bir eşleşme ve boks tarihinin en büyük karşılaşmalarından birisi olarak tarihe geçebilecek nitelikte bir karşılaşma izleyeceğiz biz bugün. Japon boksör Naoya Inoue son derece saldırgan ve rakiplerinden isabet aldığında çok abartılı şekilde sinirlenebiliyor. Bu durum onun yetenekli ve yenilgisiz Stephen Fulton karşısında muhtemelen öfkeden deliye döndürecektir dedi haberde. Inoue yine aşırı şekilde saldırgan ve sinirli bir hal alacak. Bu durumda onun son derece sakin, buzdağı kadar soğuk Fulton karşısında dağılmasına neden olabilir dedi haberde. Inoue'nin geçen yıl 40 yaşındaki Nonito Donaire ve 34 yaşındaki Paul Butler tarafından her isabet aldığında adeta kızgın bir boğaya dönüştüğünü gördük. Bu bir boks maçı ve Inoue sanki rakiplerinden hiç böyle bir şey beklemiyormuş gibi tepki gösteriyor. Yani çok abartılı tepki gösteriyor isabet aldığında. Bunlar çok önemli. Inoue 25 Temmuz'da Fulton ile karşılaşarak profesyonel kariyerinde 4. sikletinde dünya şampiyonluğunu almaya çalışacak. Monster, canavar takma adıyla ünlenen Inoue, 4. siklette dünya şampiyonluğu rüyası kendisi için çok yeni olan sikletinde sahip olacağı gücü çok soğukkanlı ve usta bir boksör olan Fulton ile kabusa dönüşebilir dedi haberde. Fulton'u bu maçta öne çıkaran özellikler konuşuldu. Üstün kontra yumruk atabilme becerisi, seri kombine yumruklar, son derece sakin olması, ring IQ'su, hareketliliği ve ölçüleri, boyutları. Yani baktığınız zaman zaten tartıda Fulton gerçekten Japon boksörden çok daha büyük boyutlara sahip. Çekirdek boks hayranı kitle uzunca bir süredir çok fazla yumruk atmayan, genelde tek yumrukla knockout arayışları içerisinde olan Inoue'nin bir gün mutlaka sınırlarına ulaşabileceğini düşünüyor. Inoue de tıpkı Canelo ve yeni nesil Tank Davis gibi artık çok fazla yumruk atmak istemiyor. İsabet aldığında kontrolden çıkıyor. Ayrıca yüzü de çok fazla kemikli olduğu için aldığı isabetlerde yüzünde kırılmalar çok fazla oluşuyor dedi haberde. Muhtemelen boks tarihinin en büyük karşılaşmalarından birisini izleyeceğiz. Ancak çok tuhaftır, böylesi önemli bir maçın tanıtımları Yeteri kadar ciddi yapılmıyor. Ancak çekirdek boks kitlesi böylesi önemli bir karşılaşmayı merakla bekliyor. Ama sıradan boks hayranlarına henüz ulaşılamadı çünkü sunumlar son derece zayıf ve berbat dedi haberde. Zaten arkadaşlar tartıda gördüğünüz organizasyonu, o resim kaliteleri, videolar, hani bu iş Amerika'da. Bunu Amerikalılar yapıyor. Daha sonra da bu iş İngilizler'de gerçekten müthiş şekilde organize oluyorlar ve son derece profesyonel paylaşımlar yapıyorlar. Umarız görüntülerde bir sorun yaşamayız, tıpkı Avustralya'daki maç Devin Haney ile Kambosos karşılaşmasında olduğu gibi. Fulton canavar Inoue'ye meydan vermeyecek dedi haberde. Amerikalı boks spikeri Joe Tessitore yaptığı açıklamada 25 Temmuz'da 2023 yılının en büyük boks maçını izleyeceğiz. Canavar Inoue sakin çocuk Fulton'a karşı olacak dedi açıklamasında. Stephen Fulton da yine açıklamasında ne yapmam gerekiyorsa yapacağım, ünvanlarımı savunacağım, Inoue'yi yeneceğim ve ünvanlarımı eve geri getireceğim dedi. Fulton'un bu maçı kazanması için yapması gereken tek şey öncelikle çok sakin olmalı ve asla Japon'un önünde bir an dahi durmamalıdır. Çünkü Inoue en küçük bir fırsatta sahip olduğu tüm silahlarını bir anda Fulton'un üzerine boşaltabilir. Fulton, Japon boksör Inoue'nin son zamanlarda her istediğimi yapabilirim tarzı sahip olduğu şımarıklıktan mutlaka faydalanmalıdır dedi haberde. Inoue son zamanlarda kendi başarılarının sarhoşu olmuş durumda. Bu tip adamlar işler yolunda gitmediğinde tüm kontrollerini ve soğukkanlılıklarını kaybederler. Bu duruma çok net bir örnek vermek gerekirse Mike Tyson'ın kontrolü kaybedip Evander Holyfield'ın kulağını ısırması diyebiliriz. Çok bilindik diye hep bunlardan örnek gösteriyorum. Çok popüler bizde. Evet, şimdi bunun altını doldurabilirsiniz. İşte Holyfield ona kafa attıydı da şu olabilir arkadaşlar. Kafa da atabilir. Bel altı da vurabilir. Ya bunlar yaşanabilir ama sizin sakin olmanız lazım. Sakin, mutlu olmanız lazım. Kuralın dışına çıkmamanız lazım. İşte işler yolunda ters giderse böyle olur. Zaten rövanş karşılaşmasında Tyson Holyfield çok dağıtmayacağım. Mike Tyson daha birinci roundda neredeyse knockout olacaktı. Neden? Asabi, saldırgan, sinirli, mutlu değil, mutlu. Mutlu olacaksınız arkadaşlar. Ben özellikle de bu işi yapan, bu sporu yapan arkadaşlara, mücadele sporları yapan arkadaşlara özellikle altını çizerek tek tek söylüyorum. Ondan sonra işte böyle agresifliğin sonu ne olur? İşte Mike Tyson gibi işte çikolata reklamı, işte bilmem arı arı kostümü giyer, uçtum uçtum arı arı vız vız.
Gereksiz şeyler yaparsınız. Siz şampiyonsunuz. Neden yapıyor? Çünkü paraya ihtiyacı var. Çok dağıtmayacağım şimdi konuyu. Inoue belki de Fulton'u ısırmayacak ama kesinlikle çok sinirlenecek ve rakibini knockout etmek için olabildiğinden çok fazla yüklenecektir dedi haberde. Fulton kesinlikle Inoue'nin hemen hemen her açığını çok iyi bir şekilde değerlendirecektir. Fulton açıklamasının devamında maç sonunda hayranlara kemerlerimin halen belimde olduğunu göstermek istiyorum dedi şampiyon açıklamasında. Ken Rideout, Teddy Atlas YouTube kanalındaki açıklamasında Nonito'nun geçen yıl yaptığı bazı isabetli atışları bana Fulton'un bu maçı it dalaşına çevireceğinin işaretini veriyor dedi. Böyle it dalaşı ifadesini kullandı ama Teddy Atlas'ın yorumundan sonra bunu değiştirdi Ken açıklamasında. Eğer ben Inoue'nin Nonito ile olan dövüşünü görmemiş olsaydım bu Japon boksörün herkesi ezip geçeceğini söyleyebilirdim. Ama bu sefer durum çok farklı. Çünkü Nonito 39 yaşındaydı arkadaşlar. Eski bir şampiyon. Sıkıntılar yaşattı Inoue'ye. Inoue'nin çok fazla hırslı ve saldırgan görünmesi bu karşılaşmada Fulton'un kazanma şansını arttırdığını düşünüyorum dedi açıklamasında Ken. Teddy Atlas da bu maç bir it dalaşı olmayacak. Fulton'da it dalaşına girecek bir atış gücü yok. Bunu yapabilecek mental gücü ve tarzı da yok. Bu saydıklarım Fulton'un DNA'sında olmayan şeyler. Inoue rakibe hasar verici yumruklar atıyor ve genellikle de ıskalama yapmıyor. Evet, çok fazla yumruk atmıyor ama attığı her atışı isabet ettirebiliyor. Şu anda kontracı bir boksörümüz var, Fulton. Evet, kontralar iyi ve karşısında da bir boksör var, Inoue. Neler olacağını göreceksiniz dedi. Fulton çatışmadan kaçınmalıdır dedi Teddy Atlas. Eğer Fulton'un bu maçta bir şansı olacaksa bu kesinlikle bir kontra yumrukla olacaktır. Ayaklarını kullanarak güçlü yumruklar atan Inoue'nin dengesini bozmalıdır. Yakın mesafede puan alıcı yumruklar yapmalı, sıkıştığında sarılmalı veya hemen dışarı çıkmalıdır. O tehlikeli bölgelerde fazla zaman harcamamalıdır dedi. İçeriden bahsediyor. Ama ben Fulton'un rakibin saygısını kazanmak ve hızını kesmek için içeride o karanlık odalarda biraz zaman geçireceğini düşünüyorum dedi. Çünkü sürekli dışarıda hareket halinde kalmak, elbette rakibin de sizi kovalaması çok zor olacaktır. Bu hıza ayak uydurmak çok zor olur dedi Teddy Atlas. Fulton bu maçta Inoue ile savaşacak kadar çılgın bir boksör değil. Çünkü bu durum Inoue'nin işlerini kolaylaştıracak. Bu nedenle Fulton böyle bir hatayı yapmayacaktır dedi haberde. Fulton'un yumruk gücü Inoue'nin canını yakabilir mi?
Chris Williams, Fulton'un sahip olduğu gücün Inoue'nin canını yakacağına inanıyor. Çünkü çok daha hafif yumruk gücü olan David Cameron'a 2016 yılında isabet ettirdiği atışlarla Inoue'nin canını yaktı dedi. Aynı şeylerin çok daha iyisini Fulton'un bu maçta yapacağını düşünüyorum dedi Chris Williams açıklamasında. Teddy Atlas yine açıklamasının devamında Donaire evet yanlış ve yaşlı ve eski bir şampiyon, iyi bir boksör, bunlar mantıklı şeyler. Donaire'nin tarzı ve fiziği onun it dalaşına girmesine müsaade edebilir. Önceki açıklamasında Ride Out'ta Fulton it dalaşı yapabilir demişti. Teddy Atlas sonrası bu açıklamasını değiştirdi ve ben it dalaşı açıklamasıyla aslında Fulton'un zorlu bir rakip olacağını demek istedim. Yani competitive fight, de eşdeğer bir dövüş olacağını söylemeye çalıştım dedi. Teddy Atlas açıklamasının devamında Fulton bir kedi değil, o başka çeşit bir hayvan. Donaire tamamen türünün çok farklı bir örneğiydi. Çok sert karşılaşmalara girebilirdi. Bana göre Inoue ile yaptığı maç onda geri kalanları da alıp götürmüş görünüyor. Çünkü son karşılaşmasında hiç iyi değildi. Donaire geçen yıl Inoue karşısında sahip olduğu her şeyini ortaya koyarak it dalaşına girdi ve başaramadı. Ama Fulton ile mukayese edemeyiz. Fulton bir başka çeşit hayvan dedi Teddy Atlas. Fulton'un bu maçı kazanabilmesi için sahip olması gereken ağır topçu birliği yok. Bu tür silahlara sahip değil, kendine has daha küçük şiddette ama çok yönlü silahlara sahip. Bu daha küçük ve çok yönlü silahlarla kazanması gereken bir savaş var dedi Teddy Atlas Fulton'un önünde değerli arkadaşlar. Tabii şimdi bu ikiliyle ilgili, el sargılarıyla ilgili dedik. Bir açıklama geldi. Daha doğrusu Fulton ve ekibi itiraz ettiler. Yani boksörlerini geri çekmekle de tehdit ettiler. Şimdi bu neden oldu? Inoue'nin bir videosu yayınlandı karşılaşma öncesinde. Elleri sarılıyor. Bantla sarıyorlar ellerini. Şu bilek üstüne kadar arkadaşlar. Ve bu sargı üzerine gazlı bez koyuyorlar ve yine sarıyorlar. Şimdi bu kurallara aykırı. Bunu Tim Brantley de söyledi. Yani çıplak deri üzerine siz bant saramazsınız dedi. Öncelikle gazlı bez ve daha sonra da bant sarılacak ama bu bant da böyle çok fazla sarılmayacak. Bunların kuralları var.
Yani bugüne kadar kim buna müsaade etti diye bu şekilde açıklamalar yaptı. Tabii Tim Brantley açıklamasında şunu da söyledi. Haberlerimizin detayları içerisinde var arkadaşlar. Yani bu şekilde dedi, çift sargı anlamına geliyor bu. Bu şekilde dedi çift sargı, siz dedi bir müddet yumruk attığınızda bu içeride çok sert bir kütle oluşturuyor. Yani dökümden bir kütle oluşturuyor dedi. Bu şekilde bir açıklamada bulundu Tim Brantley. Şimdi Tim Brantley bazen böyle abartılı açıklamalar yapıyor. 10 kata kadar sertleşebiliyormuş. Böyle yaptı. Bu ya şimdi benim aklım buna hayır diyor. Geçersiz. Böyle bir şey olamaz. Yani tamam, çocuk bir kere Teddy Atlas'ın da söylediği gibi ya bu çocuk vurduğu yerden ses getiriyor. Bunu biz biliyoruz. Ama arkadaşlar yani sizin böyle bu tarz kural dışı yaptığınız sargılar, işte bunlar insanların kafalarında soru işareti yaratır. Şimdi Tim Brantley bunu 10 katına çıkartıyor dedi. Çıkartır mı? Pek mantıklı değil. Buna da zaten hani yorumlara baktım, çok abartıyor Tim Brantley diye açıklamalar yapmışlar. Ama siz şimdi kural dışı bir şey yaparsanız bu insanların kafalarında başka şeyleri getirebilir. Tartışma olabilir. Yani siz tartışmasız bir şekilde kurallar neyse onu uygulayacaksınız. Tartı sonuçlandı. WBA ve WBC, pardon WBO olacaktı. Burada bir yanlışlık yapmışım. WBC Horoz Siklet Dünya Şampiyonu Fulton Stephen ve meydan okuyucu Naoya Inoue 25 Temmuz Salı günü sahnelenecek karşılaşmada tartıyı başarılı bir şekilde geçtiler. 121.9 pound yani 55.29 kilogram geldi Fulton. Inoue de 55.20 kilogram geldi değerli arkadaşlar. Tabii ki Stephen'ın antrenörü Japon boksör Inoue'nin ellerine sararken kullandığı abartılı bandajdan şikayet etmişti. Bu tartışmalı durumun nasıl sonuçlanacağı henüz belli değil. Çünkü bununla ilgili çok fazla açıklamalar yapıldı. Eski şampiyon Tim Brantley'in ESPN'e yaptığı açıklamada Inoue'nin kural dışı çift sargı tekniği kullandığını bildirdi. Tim çift sargı tekniğinin Inoue'nin her attığı yumrukta 10 kat sıkılaşabileceğini söylüyor. Bu durum Inoue'nin rakiplerini genelde knockout etmesini de tartışmalı bir hale getiriyor dedi haberde. Tim Inoue'nin kural dışı çift sargı tekniğini kullanmasına neden izin verildiğini anlamadığını söyledi. Ve ESPN'e yaptığı Brantley açıklamasını bu maç öncesinde ortaya çıkan bazı endişe verici gelişmeler yaşandı. Stephen Fulton ve ekibi Inoue'nin el sargısını bantlama şeklinin büyük bir güvenlik endişesi yarattığını iddia ettiler. Sargı bandının abartılı şekilde olmasının bir süre sonra elde döküm benzeri çok sert bir kitle oluşturduğunu söylüyor Tim Brantley.
Yine Jose'de yapmış olduğu açıklamada spor yorumcusu daha önceki kayıtlarda Inoue'nin aynı şekilde sargı tekniğiyle Nevada'da dövüştüğü zamanlar sargıları sorunsuz onaylandı. Bu adam Tokyo ve Japonya'nın birçok yerinde defalarca maça çıktı ve sargıları onaylandı ve bu şekilde ringe çıktı dedi. Tim Brantley, Inoue ellerinde döküm gibi bir kitle oluşturuyor dedi açıklamasında. Inoue ne yapıyor? Ellerini çift kat bantla sararak bir çeşit döküm gibi sert bir kitle oluşturuyor. Bu durum yasal değil, kural dışı dedi. Çıplak el derisi üzerine bant saramazsınız dedi. Ben videoyu izlediğimde şaşırdım, aman tanrım. El sargısında çok fazla miktarda bant sarılıyor. Öncelikle gazlı bez ve daha sonra bant sarmanız gerekir. Bunlar öncelikle bant sarıyor, sonra gazlı bez koyup tekrar bant sarıyorlar. Buna çift dolgu denir. Bunu boksta yapamazsınız. Nevada ve diğer yerlerde dövüştüğünde Inoue'nin bu durumlardan paçasını rahatlıkla kurtardığını söylüyor. Buna kim izin verdi bilmiyorum dedi Tim Brantley. Bunlar doğru değildir. Bu şekilde bir sargı da yumruk attığınız zamanlar o katman döküm kadar sert olur ve yumruk gücünü 10 kat arttırdığına eminim dedi. Mark Kriegel de Inoue'yi hile yapmakla mı suçluyorsunuz diye sordu. Brantley, ben onu hile yapmakla suçlamıyorum. Bu durumun yasa dışı olduğunu söylüyorum ama buna rağmen bu adamın dövüşmesine izin verdiler. Fulton ve ekibinin bu durumun farkında olduklarını ve bu duruma asla izin vermeyeceklerini duyduğuma çok sevindim dedi Brantley. İkilinin ilk basın toplantısında Fulton'un antrenörü Vahid Rahim açıklamasında aynı şekilde sargı yapılırsa boksörünü geri çekmekle tehdit etmişti biliyorsunuz. Japon boksör Inoue de sosyal medya hesabından Fulton ve ekibine sert tepki gösterdi. Japonya'nın kendi yerel kuralları vardır. Hatta ABD'nin her eyaletinde kendi yerel farklı kuralları vardır. Sargı metotları çok farklıdır. Bizim maçımız Japonya'da sahnelenecek. Bu nedenle elbette Japon kurallarını uygulayacağım dedi. Adileşme, sadece dövüş dedi Inoue açıklamasında değerli arkadaşlar. Şimdi yani sadece Japonya'da değil, Nevada'da da bu çocuk bu şekilde sargıyla geçmiş. Çünkü arkadaşlar o soyunma odalarında gözlemciler var. Hem rakibin hem WBC'nin, işte WBO'nun, yani kemerin, federasyonun yetkilileri var. Dolayısıyla bu çocuk daha önce geçmiş. Sıra dışı şeyler. İşte bunlar insanların kafalarında. Dediğim gibi ben Tim Brantley gibi çok böyle abartılı konuşmayacağım da. Hani o da zaten Tim de Bundan dolayı o da eleştiri aldı. Hani 10 kat ne yapıyorsun? Adam vurduğunu deviriyor. Niye bunu kabul etmiyorsunuz gibi açıklamalar da var. Bakalım Japon boksör ne yapacak arkadaşlar? Tabii dediğim gibi şimdi bu el sarma işi, eldivenler, sargı, gaz bez, gazlı bez veya bant. Biliyorsunuz Nazim Richardson olayı vardı. Shane Mosley'nin antrenörüydü. Ve rakibin Antonio Margarito'nun el sargısının farkına varmıştı. Şimdi antrenör bunları takip edecek. Bu antrenörün işi arkadaşlar. Yani onlar da sargı içine bazı şeyler koymuşlardı. Cotto karşılaşmasında da aynısı yapılmıştı ama Nazim Richardson bunu fark etmişti. Dolayısıyla bunlar yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor. Siz kural, prosedür neyse ona uymak zorundasınız. Onun haricinde şimdi mesela insanlar düşünebilir. Inoue rakiplerini knockout ediyor. Ve o knockoutları tartışmalı bir hale getiriyor. Ne gerek var? Ama şimdi Japonya'da durum böyle diyor. Nevada'da da yapmış bu çocuk aynı şeyleri. O nedenle çok ilginç bir karşılaşma olacak arkadaşlar. Yani daha önce de haberimizin başında da söylediğim gibi gerçekten çok uzun yıllar konuşulacak bir karşılaşma. Ben yeniden favori karşılaşmalarımı sıralayayım. Spence Crawford 1 numara, Fulton Inoue 2 numara, Alexander Usyk, Daniel Dubois 3 numara, Canelo ve Charlo 4 numara. Benim kendi listem. O derecede önemli bir karşılaşma izleyeceğiz değerli arkadaşlar. Gelişmeler oldukça bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.